babacığım, hanginiz daha kıymetlisiniz? Sevgili Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın geleceğini bütün semavi kitaplar müjdelemiştir. Hiçbir ilahi kitap yoktur ki onu met etmesin. İlk insan ve ilk peygamber Adem Aleyhisselam'a gelen kitapçıkta buyuruluyor ki, O, yer ve gök ehlinin en doğrusudur. Cömertlikte en üstündür. Kalbi ipekten daha yumuşaktır. Çok zaman hüzünlü ve çok zaman oruçludur. Hak Teala'nın korkusu ile doludur. Hep Rabbine yalvarır. Gündüzleri de ibadet eder. İnsanlarla birliktedir. Fakat dünya sevgisi gönlüne giremez. Sır saklar ve dostluklara vefa gösterir. Adem aleyhisselam, oğlu Hazreti Şite Resulullah Efendimiz hakkında şöyle buyurur. Cennette onun ismiyle güzelleşmemiş bir tek köşe bile görmedim. Her yan ve her yön o şerefli ismin pırıltılarını aksettiriyor. Peki babacığım, hanginiz daha kıymetlisiniz? Şit aleyhisselamın sualine, Adem aleyhisselam sükutu tercih etti. Ne var ki, aynı sual üçüncü kere tekrarlanınca, ezeli hakikat daha o günden açıklandı. Alemlerin Rabbi buyurdu ki, Ya Adem, her şeyi senin için yarattım, seni ise o seçilmiş için. Cenneti onunla ve onun ümmetiyle dolduracağım. Kendisine Arap diliyle Kur'an-ı Kerim indireceğim. Bu kitabın emir ve hükümleri hiç değişmeyerek, dünyanın sonuna kadar devam edecektir. Bu peygamber, benim en sevgili kulumdur. İyiliği her insana ulaşacaktır. Ona uyanlar seçkin kullarımdan olur. Büyük şefaat sahibidir. İsmi yeryüzünde, Muhammed göklerde Ahmet'dir. Onu dünyanın sonuna yakın göndereceğim. Hiçbir peygamber ondan üstün olmadığı gibi, hiçbir ümmet de onun ümmetinin sayısına varamayacaktır ümmeti abdestli gezer. Öyle ki, bunların yerdeki nurları, yıldızların gökteki aydınlığı gibidir. Adem aleyhisselam, cennetten çıkarılınca, 300 sene gözyaşı döktü. Çok üzgün ve çok pişmandı. Gayibden gelen bir sesin de hatırlatması ile el açıp, cennetteyken Cebrail aleyhisselamdan öğrendiği bazı isimleri araya koyarak dua etti. Ya Rabbi! Muhammed Aleyhisselam ve onun sevdikleri Ali, Fatıma, Hasan ve Hüseyin hatırı için beni tekrar cennetine koy. Ya Adem, kıyamete kadar gelecek evladının günahlarının bağışlanmasını isteseydin bu isimlerin sahiplerinin sevgisi için yine kabul ederdim. 30 Ekim 2020 Türkiye Gazetesi Bizim Sayfa Ahmet Demirbaş